Gel lan gel. Lan. Şaka yaptım abi, gelme gelme. Vallahi geldi. Abi şaka yaptım. Yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Erangel'da solo bir maç atıyoruz. Diğer maçlar gibi yok iddialı değilim, yok ben beceremem gibi bir durum yok. Bugün herkesin ağzını burnunu kıracağız inşallah. Okulu atladık. Çok da iyi atlayamadım ama herhalde benden başka atlayanlar da var. İki kişi gördüm. Hemen burada acil lootlayıp burayı tertemiz hale getirmemiz lazım. Adamlar indi bile hemen. Hemen şuraya girelim. Görme, görme, görme. Güzel. Silah, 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 silah. Güzel. Shotgun güzel. Tamam, iki seviye setimizi şimdilik tamamladık. Acilen bunları yok etmemiz lazım. Yoksa bunlar bizi yok ederler. Biraz lootlanırlarsa. Evet, duyuyorum. Şu an hemen hemen üstümdeler. Buraya mı geliyorsun? Aha geldi. Gel. Gel abi. Çık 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 çık. Acil dalmam lazım. Allah nasıl gitmedi lan? Koş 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 koş. Canı şu an az. Acil dalmamız lazım. Yoksa bu adam canını toparlar. Ve yabancı. Neredesin? Aha oradasın. Bırak o silahı. Bırak. Al sana. Birini aldık. Bir kişi daha var. Acil bakalım. Lootumda ne varmış? Scar'ı hemen alalım. Tekrar M16 için döneceğim ama şu diğer adamı bir an önce almam lazım. Duyuyorum. Okulun içinde bir yerlerde ama yalandan da ateş edelim. Yerimizi öğrensin. Evet, bunu da alırsak zaten kimse kalmıyor gibi. Ses de almıyorum. Gel paşam. Gel, buradayım. Gel, yukarıdayım. Şu an tam altında. Çıkıyor. Evet, şu an yukarı çıkıyor galiba.
Aynen geliyor. Gel. Hoppa. Bunu da aldık. Güzel oldu. Başka sesi almıyorum. Hemen şu M16'yı da alacağım. Daha önce şuraları dolaşmam lazım. İşimize yarayan bir şey var mı? Alalım. Şu an ses almıyorum herhalde. Başka kimse kalmadı. Zaten atlarken de iki kişi görmüştüm. M16'yı da alıp birini tekli moda keskin nişancı tüfeği olarak kullanacağım. Scar'la da normal spreyimizi atarız. Hemen şuraları acil bir lootlayalım detaylı bir şekilde. İşimize yarayan bir şey var mı yok mu bakalım. Ondan sonra direkt buradan çıkalım. Evet, okuldan çıkabiliriz. Şöyle çevremize bakalım, çatışma falan var mı? Allah! Ne yapıyorsun lan? Ya bot bir dur ya. Abi araba geldi. Bir dur lan, bir dur, araba geldi. Bir dur. Gördüm. Aldım. Bunu da aldım. Gel bakalım buraya. Ajan mısın lan sen? Bunu da aldık. Güzel. Hemen canımızı doldurmamız lazım. Ses yaptık. Gelen giden olabilir. Acil bir şekilde canımızı dolduralım. Güzel, hemen şunları bir hızlı bir şekilde lootlayalım. Çöp. Hiçbir şey yok. Neyse, uzatılmış şarjör fena değil. Oo. Adam haritayı sırtlamış ya. Hemen şunları yerleştir abi. Güzel. 8x'imiz var. İyi oldu. Araba. Buradan bir araba geliyor. Bir daha bakacağım. 4x'imiz var. Bir tane yedi. Hemen cover, cover, cover. Adam duvarın arkasına mı girdi, arabanın arkasına mı anlayamadım ya. Sanki arabanın arkasında gibi görünüyor ama yanlış da görmüş olabilirim. Şunu da şuraya takalım. 4x spreyleyelim. Aynen arabanın arkasında adam ya. Bu nasıl olur abi ya? Allah Allah. Adam hala arabanın arkasında, çılgın ya.
Lan. Amma zıplak çıktın ha. Ben biliyorum sana yapacağım. Hemen şu arabayı alalım. Arabayı alalım. Tepeden. Şöyle bakalım, arkamızda sağlam almamız lazım. Gitti mi ya? Adam zıplaya zıplaya kaçtı, iyi mi ya? Sıkıyor ama nereden sıktığını göremedim. Bu adama çok takıldık ha. Ses aldım. Ses aldım. Ya bir git ya. Allah Allah. Bütün botlar da beni buluyor ha. Şöyle bir bakalım, bottur mottur ama belki bize güzel. 8x daha var. Bir araba geliyor. Şunu uzaktan bir denemek istiyorum bu arabaya ama. Bu da mı okula girdi? Hayır. Ne yaptı? Durdu mu? Adam deli olmuştur şimdi. Susturucuyla sallıyoruz. Nereden ateş edildiğini de anlamadı. Dur öyle. Dur öyle. Dur. Hadi be. Bir tanesi tutsun anasını satayım. Adam deli oldu ha. Ben şu okuldakini taktım kafaya. Abi alana da gitmemiz lazım. 19 kişi kaldı ya. Yuh anasını satayım ya. Buradan onu alsam herhalde akşam haberlerine çıkarız. Neyse ben gidiyorum ya. Bu adam bizi çok uğraştı. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Amma zıpladım müdür ya. Vay anasına ya. Şaka gibi. Herif zıplaya zıplaya kaçtı. Silah bozuk abi, ben ne yapayım? Bozuk silah almışız. Vuramıyorum. Yoksa benlik bir durum yok yani. Ben biliyorsunuz çok pis oynuyorum. Ama bu adamın önüne çıkmamız lazım. En azından yukarıdan alalım. Bu adamla çok zaman kaybettik. 16 kişi kaldı oyunda. 5 tane leşimiz var. Hiçbir şey değil. Şöyle bakalım. Görünürde yok gibi. Şu tepeden bu adamı biraz daha kesebiliriz. Arabamız var. Alana da rahat bir şekilde girebiliriz. Şöyle bir bakacağım. Vallahi inat ettim bu adam.
Evet. Sol tarafımızda bir çatışma var gibi, hemen kendimizi şuraya atalım. Uzaktan müdahil olalım olaya. Dur abicim şurada. Arabayı şöyle güvenli bir yere alalım. Çok iyi, tamam. Hemen şuradan bakacağım. Bana bir keskin nişancı tüfeği veya bir DMR lazım. M16 ile olacak iş değil bu. Görünürde kimse yok gibi. Evlerde de birileri olabilir. Sıkıntılı bir durum. Neredeyiz? Alanı muhtemelen karşıya verecek gibi. Evden de ses almıyorum. Burası muhtemelen boş. Ha şöyle hızlı bir şekilde içerilere bir bakayım. Belki işimize yarayan bir şey çıkabilir. Yeleğim kötü. Belki bir yelek buluruz. Aha, araba. Gel abi gel. Topla gel. Öyle gel. Harikasın ya. Cemovic. Azeri kardeşimizi de egale ettik. Abi ses yapıyoruz. Gelin ya. Yeni alanda verdi. Karşı tarafa mı verecek bu alanı ya? Hemen şunu acil bir şekilde lootlayıp. Neyim var kardeş? Güzel. Harika. Bozuk tüfeği de bıraktık. Tüfek bozuk yani. Hemen şunları bir değiştirelim. 3x'i buna al. Rahat. Hemen Scar'ı tekli moda alalım. Durabilir. Tam lootumuz fena değil ama bize dediğim gibi bir keskin nişancı veya bir DMR şart. Susturucuyu da keskin nişancı olarak kullanacağımıza takalım. Hemen koş. Koş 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 koş. Ya da arabayı alayım ya. Arabayı alayım. Oradan da direkt alana geçeriz. Bekleyin kardeş, bekleyin, geliyoruz, bekleyin. Yapıştır yapıştır yapıştır. 6 leşimiz var. 8 tane adam kaldı. Bu çok düşük bir sayı. Yani solo oyundan aslında normal yani. İnsanların karşısında çok da fazla kimse çıkmıyor ama. Şöyle uzakta duracağım.
556'lar iyi oldu. Oradan biri mi koşuyor? Aynen. Çok uzakta ya. Bir deneyelim bakalım. Anlamayacaktır da. Bot musun? Oğlum bir durma lan. Senkronu bozuyorsun. Bot olabilir. Çok dengesiz hareketleri var. Hah, öyle. Bir tane daha aldık. Onu da aldık. Bir motor var. Orada bir bot var. Gidelim. Evet. Görünen o ki köprü boş değil. Zaten alanı da oraya verdi. Muhtemelen buralarda birileri var. Görünürde kimse yok ama benim de şöyle kenarından, kıyısından bu alana girmem lazım. Aslında şu ağacı kendimize siper ederek şöyle geçebiliriz. Aynen. Muhtemelen şu araçların orada birileri var gibi. Ateş ettiler. Tepeden korkuyordum. Tepe alanın dışında. Burası da temiz gibi ama muhtemelen o araçların arasına falan atmıştır kendine. Alan geliyor bizim. Acilen köprüye girmemiz lazım. Aynen. Adam koşuyor. Hadi lan lan bir yerinde dur. Adam deli oldu yalnız. Susturucuyla daha gördü, fark etti. Fark etti. Hadi. Onu da aldık. Koş abi koş, alan geliyor koş. İyi, en azından köprünün bu kanadını biz ele geçirdik. Arkadan da gelen olmazsa harika. Hemen kendimi şuraya atacağım. Aha bir araba daha geliyor. Gel lan gel. Lan. Şaka yaptım abi, gelme gelme. Vallahi geldi. Abi şaka yaptım. Lan ne yaşadık biz? Öldük mü? Canımız da yok bizim ya.
Vay anasına, direkten döndük ha. Canımız. <laughs> Gel lan gel. Senden korkan senin gibi olsun. Vay be. Herifi iyi aldık yalnız ha. Hemen şunu bir benim lootlamam lazım. Temiz gibi gözüküyor. Bir kişi kalmış. Teke tek. Neredesin sen be güzelim ya? Mini 14 çok iyi oldu. Artık 8x'imize bir silah bulabildik. Orada da bir şeyler gördüm. Biri arabayla geziyor muhtemelen. At bunu. At. Bunu da at. Tamam. Şimdi oyuna dahil olalım. Neredesin? Buradan alır mıyız? Bunu alır. Hadi lan bir tane ye bari, anasını satayım ya. Neyse güzel, alandayız hala. Hala alandayız. Bir sonraki vereceği alan çok önemli. Bu da bozuk galiba. Silah bozuk. Evet arkadaşlar 9 leşimiz var. Heyecanlı güzel bir maç oluyor. Ama kaçırdığımız bir iki tane de fırsat var tabi. Daha iyi olabilirdi. Şu adamı da alıp bu mücadeleyi şöyle birincilikle taçlandırmak istiyorum. Gösterdi. Ulan bir yerinde dur be. Allah Allah. Bugün bütün zıplaklar bana gelmiş ha. Ne yapıyor orada? Ya benim de keskin nişancı tüfeği vardır diye çekiniyorum. Ne yapıyor bu? Kamyonun kasasına mı girmeye çalışıyor? Allah Allah. Ne hareketli adam ya. Alanı ona verdi ya. Alanı ona verdi. Ne yapacağız?
Şuradan keselim. Ulan bir tane ye bari be. Bir tane ye bari be. Arabadan da bir şey gözükmüyor ki. Benim kendime şöyle güzel bir koridor açmam lazım buraya. Bir tane bulsam çok iyi. Bir tane headshot gitti. Göster abi. Ben şuraya bir kendime bir koridor açayım. Kendimi sağlama atmam lazım. Bu alan insan gibi vurmaz. Bir tane daha at abi. Yapıştır. Koş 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 koş. Şöyle bir bakalım. Bir tane daha at. Bir tane de el bombası gitmez ama güzel. Sisimiz şu kenarda çalışıyor. Kendimizi şu korkulukların oraya atarsak alana da girdik. Harika. Hemen şuraya sığar mıyız? Sığdık. Süper oldu. Aşağı düşseydik çok sıkıntı yaratırdı. Adam bizi görmedi. Tarıyor oraları. Sis tarıyor. Alan da geliyor. O alanda mı acaba? Gel bakalım gel. Sıra bende. Şimdi şuna takalım. Spreyimizin nereden geldiğini, ölümün nereden geldiğini anlayamazsın. Alanda mı o? Alanda. İkimiz de alanın dışındayız. Alanda <laughs> aramızda verdi yok böyle bir şey ya. Adam beni görmedi yalnız ha. Gel. Gel paşam. Gel canım. Geleceksin. Ben de geleceğim. Sen de geleceksin. Geliyor. Çok iyi. Öyle biraz geriye gidelim. Süper. Al sana. Oy, güzel maçtı. Vallahi güzel maçtı. Şöyle de şeklimizi, bir hareketimizi çekelim. Evet, şu sonuçlara bir bakalım. 10 leşimiz, 1062 hasarımız, 195'te sağlık yenilememiz var. Güzel bir maçtı. Ben oynarken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken çok keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dijital Kule ile irtibatı koparmayın ve hoşça kalın. Bye.